Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Telegram projesiyle yine karşınızdayım. Tıpkı Catizen'deki gibi kedi besleyerek madencilik yapacağımız güzel bir proje aslında. Arkasındaki ekibin de çok iyi olduğunu biliyoruz. En azından Web3 alanından gelen bir ekip var. Şöyle söyleyeyim. Oyunun arayüzü oldukça hızlı. Catizen'deki bazı kasma sorunları vardı. Bu projede en azından böyle kasma bir sorun yok. Aynı zamanda web arayüzden de oynayabiliyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Ben şu an mobil ekranı bağladım. Play to Airdrop butonuna tıklıyoruz. Oyuna giriş yapıyoruz. Oyunda güzel bir arayüzü sahip. Gerçekten de hızlı bir arayüzü sahip. Bu benim çok dikkatimi çekti. Çünkü Telegram projeleri çok kasıyor arkadaşlar. Bu kasmıyor. Arayüz bu şekilde. Arayüzün arka planında güzel bir intro müziği de var. Şu an gördüğünüz gibi tıpkı şöyle Catizen'deki gibi hızlı bir şekilde üst üste getirip level atlatabiliyoruz. Amacımız burada saatlik geliri arttırmak ve en yüksek level'a sahip olan tilkiyi elde etmek. Anladığım kadarıyla tilki bu ama tam da emin değilim. Şöyle hızlı hızlı arayüzü size göstereyim. Şu an 2 level, 3 level, 4 level hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bunun dışında Notcoin'le işbirliği olduğunu kocaman şekilde buraya yazmışlar. Bu yüzden güzel borsada listelenme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu yüzden girmenizi öneririm. Sağ tarafta liglerimiz var. Bunu yapabilirsiniz. Sol tarafta ücretli paketler var. Ben burayı çok önermiyorum ama airdrop'tan iyi bir ton gelmiştir. Bu tonu burada kullanabilirsiniz. Çünkü Telegram projeleri her ne kadar arkada iyi ekip olsa da sonuçta test projeleri gibi düşün. Bu projeler ilerleyen zamanda iyi bir topluluk elde etmezse kapanabiliyor ve kapanan birçok proje var. Biz olabildiğince şu an yayınladıklarımdan herhangi bir kapanan olmasa da bunu yaşayanlar var. Biz ekipçe olabildiğince iyi projeleri seçmeye çalışıyoruz. Bu da güzeller arasında dediğim gibi Notcoin'li bir işbirliği var. Bunun dışında sol tarafta para kazanma diye bir kısım var. Buradaki görevleri yapmanızı öneririm. Birçok görev var. Telegram görevi olsun, Twitter görevi olsun. Bu görevleri yaptıkça şöyle gördüğünüz gibi parayla satın alınan bir token elde ediyorsunuz. Bu token'ın bakiyesi de burada görünüyor. Bunu artıya tıklarsanız gördüğünüz gibi parayla satın alabiliyorsunuz. Ama görevlerden de elde edebiliyorsunuz. Bu token sayesinde daha hızlı kedilere level atlatabiliyorsunuz. Pals mağazası diye bir kısım var. Buradan da sol üstteki gördüğünüz parayla hızlı bir şekilde tilki alabilirsiniz. Burada birçoğu kilitli ama level'ınıza göre yettiği bakiye kadar alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu gördüğünüz token'ı da burada kullanabiliyorsunuz. Şu an level 2'ye kadar alabiliyorum ama bu token sayesinde level 3 olan bir tilkiyi de alabiliyorum. Geri yaptım. Bu airdrop'ları mutlaka havadan gelenlere tıklayın ve hızlı bir şekilde level'ınızı kasmaya bakın. Bu proje çok yeni arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir haftalık bir proje, mutlaka girmenizi öneririm.
Siz de davet kısmından arkadaşlarınızı davet ederek ekstra bonus kazanabiliyorsunuz. Böyle bir özelliğimiz de var. Bu tarz videoları olabildiğince paylaşmaya çalışıyorum. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka yorum atın ve abone olun arkadaşlar. Bu arada YouTube dışında Twitter ve Telegram grubumuzun da linkini ben aşağı bırakıyorum. Açıklama kısmından bizi hem Twitter'dan takip edebilir hem de Telegram'da aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim.